Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet'in, yani DaFuqBoom'un yaptığı Skibidi Tuvalet şeyini oynuyoruz. Bu ne olacak? Bir tur oynadım, bana değişik geldi. Bam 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 bam. Bam. Neyse. Tamam, yine benimkinin sesi gitti ama siz boş verin. Oyun şey, normalde oyun Samsung'lara falan daha gelmemişti. Şimdi gelmiş. Allah'ım, yazdıydım. Arıyorum, yok. Ana. Ha, level 2'ye atladık tabii. Sesi çok güzel. Devin şöyle diyor. Şibidi W D D şibidi do do do. Mermimi doldurayım tabii. Sesler olsa onu o ne o ne o ne o ne, çok hızlı çok hızlı çok hızlı çok hızlı, bu ne? O grafikler biraz şey ya. Ama tabletten oynadığım için bana şey oluyor büyük. Heh, şöyle pat pat. İndirelim. Neden akşam? Bir tur oynadım, sabahtı. Şimdi akşam. Arkadaşlar bakın, yok. Her yere arıyorum, yok. Ha, bu tarafa git diyor. Ben oku görmedim. Şunları ben de alayım daha. Gidiyorum. Boss jumping. Aa, şibidi şibidi. Gel bakayım. Şibidi şibidi. Arkadaşlar oyun çok reklam veriyor sanki ama videolardan izlemiştim. Oha, bu ne? Razel atıyor, razel atıyor. Evet. Geldim. You win. Şöyle internet deneyelim. Ana. İnternetimi kapatayım. Hı hı. Hı. Aa, shop. Oha. Kameraman. Oo, bunlar alırız, tamam yaparız. Bunun için ben bunu alırım ha, çok güzel. Bizim neden kafamız şey ya? Hı? Evet. Tamam. Tamam. Başka silah istiyorum. Başka silah yok mu? AK mi var sadece? Map. Akarlı map de varmış, ha, boşver. Ya ha kaptan kameraman. Ben normal kameraman. Yani biz kameraman. Çak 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 çak. Oyun çok güzel yani. Ben sabah akşam oynuyorum. <laughs> Hop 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 hayır hayır. Ha.
Ha, ne oldu ha? Mermim şey. Şunu alayım. Baba. Arkadaşlar sesini açayım mı size? Bekle, şu maç bitsin size vallahi açacağım. Bekleyin, benim tabletim yine bozuldu. Ulan. Birisi tellengi, birisi bembeyaz. Geldi bizim şibidi. Şibidi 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 diyecek. Koş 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 koş. O. Bakın ağzına, bakın ağzına. Söylüyor. Tun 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 tun. Geliyor. Kaç. Kaç ulan. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Aa, bir dakika ne? Dünya internet şöyle yapıyorsunuz bakın arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Evet. Bekleyin arkadaşlar. Heh, arkadaşlar geldi. Aynen, sesini duyacağım. Büyükün sesi farklı, küçüklerin sesi farklı. Şibidi şibidi şibidi. Geliyor geliyor. Aman aman aman, çok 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 var, çok var. Çok var ya. Allah. Bekle. Gidiş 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 gidiş. Gidiş gidiş gidiş. Ya benim Oyun bence çok güzel arkadaşlar, indirmelisiniz. Samsung'un tabletini falan ama siz Skibidi Ataç yazın çıkar. Skibidi Ataç tuvalet yazın çıkar oyununuza. Bazıları fake. Ona kanmayın, tamam. Ona göre. Denk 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 denk. Yürüyüşe bak abi şu. Abi normal gelmiyor ya. Neden böyle normal geliyor? Mervenem mi? Bak yine aynı gelecek. Şimdi.
Geliyor geliyor. Vur canım canım canım. O geliyor geliyor geliyor. Vur, vur. Aa, yine Yanlışlıkla şkibidi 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 şansınız.
Bol şans.
Şkibidi şkibidi. Kaç liramız var? Allah'ım ben niye harcadım? Allah cezanı versin benim. Ben şey olacaktım. Yine sesi gitti oyunun ama. Hadi neyse. Ya Allah'ım vuramıyorum. Çok zor ya. Allah'ım vurması da çok zor. Baksanıza. Telefondan daha mı iyi acaba? Bilmiyorum, belki annemin telefonunu yüklerim. Benim telefonum olmadığı için. Hop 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 hop. Benim tabletim var. Oha neden 101 canım var benim? Ha yükselttim de ondan mı? O zaman daha çok pil toplayacağım. Ama çok canım. Lan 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 lan. Tel rengi gibi de. Siyah gibi de. Beyaz gibi de. Yine aynı iş gibi de gelecek. Aynı biliyoruz işte. Oha yok hayır 3 kafalı oha. 1 2 3 4 5 kafa gibi de geldi. Aralarından birisi canavar. Birisi eşek. Yok. Lan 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 lan. Vur vur, oyun çok zevkli, vur vur. Lan vur vur. Vur vur. Ölmüyorlar da. Yaklaştım ha. Bye. Yani. Şöyle şuraya koyayım. Şuraya koyayım hatta. Babam niye? Hı? What? Benim İngilizcem bayağı valla. Ay vallahi benim için. Düşünsenize birinci seviyede artık devler geliyormuş. Şu üç kafalardan geliyormuş. Hatta şu G-Man geliyormuş düşünsenize. Ama sonlarda şey bizim ele geçirilen şey var ya. Süper kahramanımız. İki tane süper kahraman işte. Onu yenemiyormuşuz. Sonra emekler boşa gitti. Lan! Lan sık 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 oğlum sık. Oğlum grafikler çok şey değişik ya. Şuna baksana. Evin içi gözük.
Tamam. Alabilir miyim yavrucuğum ben? Onu almadan gitmem de. Vur vur artık, vur artık, mermine başlayacağım şimdi sen. Oha, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, oha. Lan neden bunlar böyle değişik? Gözüne bakın şunun. Çok şeye bakıyor galiba. Çok televizyona bakıyor. Aynı benim gibi. Benim de kör oldum artık. Çözlük takıyorum. Çözlük. Çözlük takıyorum. Şu manileri toplayayım ya. Ya yürüyüşe bak. Kamera mısın belli değil zaten. Boss Dominic. Hadi bu sefer o bu sefer ortadan başladı ha, gel. İster sağdan başla ister soldan başla, hiç fark etmez yavrum. Kaç. Şunu alıyor muyum? Lazım pil, bedava pil. Cebimde taşıyorum. Heh. Hayır benim. Lan dur ya. Ya, oho. Arkadaşlar videonun bu kadar olsun. Like ve abone istiyorum sizden. Bak o kadar video çekiyorum. Abone. Bak o kadar reklam izledim. Bye.